Allah'ım ne yapacak çocuklar ya? Nereye gidecekler, ne yapacaklar şimdi?
Mert odasında oyuncaklarıyla oynuyor. Nefise, ağlıyor musun sen hala?
Yok, ağlamıyorum.
Ağladığını görüyorum. O çocuğun sana nasıl diklendiğini gördüm. Sen hala onun için mi üzülüyorsun? Ah, arada sen olmayacaktın ki ben ona yapacağımı bilirdim. Yatsın kalksın sana dua etsin. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Üzülme artık, rica ediyorum. Olması gereken buydu Nefise. O çocuk iflah olmaz artık. Pisliğe bulaşmış bir kere, ne yapsa kurtulamaz. Mayası bozuk. Eşkıya mı olacak? Mafya mı olacak? Bizden uzak olsun da.